Evet arkadaşlar, sizinle çok az bir gezinti yapmak istiyorum. Bu gezintide biraz bisiklet hakkında konuşmak istiyorum. Bahçeden bisikletle beraber çıkacağım şimdi. Diğer bisiklet de burada. Şu bahçe kapısını kapatayım hemen. Şöyle bisikleti aldığımdan beri gerçekten arabaya binmeyi unuttum. 278 kilometre oldu. Tabii bu zamana kadar kullanırken olumlu olumsuz şeyler yaşadım. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Alfa Romeo R2 elektrikli bisikleti aldığıma oldukça memnunum. Sabahları işe bisikletle gidip geliyorum. Şehir içi arabaya binmeyi unuttum diyebilirim. Burada yürüyüş modunu kullanmak <clears throat> oldukça güzel oluyor. Bakın bir bayır var burada. Normalde bu bisikleti buradan çıkartmam oldukça zor. Eksi tuşa basılı tutuyorum ve motor devreye giriyor. Motor devreye girdikten sonra kendi kendine burayı çıkıyor. Ben hiç güç uygulamıyorum. Şu kapıyı da açayım. Evet arkadaşlar. Şu an kapıdan çıktım. Geniş açıda çekeceğim videoyu. Daha iyi bir açıda görün diye. Şunu söyleyebilirim tekrardan. Bayırlarda yürüyüş modunu kullanmak çok etkili. Çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Bunu bilmeyenler varsa gerçekten bunu tavsiye ederim. Sadece eksi tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bu bisikletimde hidrolik frenler var. Ve mekanik frenlere göre oldukça güzel ve gram ses çıkartmıyor. Şimdi şu anlık şöyle bir eksiklik var. Fren sensörleri takılı değil. Çünkü buna bir video çekeceğim. Fren sensörleri var. Bu videoyu çekmeyi beklediğim için şu an için takmadım. Çünkü güzel içerikler üretmek istiyorum. Bunlardan biri ise hidrolik fren ile mekanik fren arasındaki farklar, fren mesafeleri. Şu an ikinci kademede kullanıyorum. Yaklaşık <laughs> 15 kilometre, hatta 12 kilometre hıza kadar motor destek veriyor. Mekanik frenimiz 1'de ve şu an bir bayır çıkıyorum. Arkadaşlar, şu ana kadar yaşadığım büyük bir sorun olmadı. Sadece Alfa Romeo R2 elektrikli bisikletinde kronik bir sıkıntı var. Bu sıkıntılardan biri, gerçi bir tane var. <laughs> İkinciyi daha görmedik, duymadık. Umarım duymayız da. Bu gidonun kitleme meselesi. Şu ana kadar ben yaklaşık 10 kişide gördüm bu gidonun kilitlendiğini. Bir kez ben de yaşadım. Bu arada rüzgar sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Oldukça rüzgarlı bir gün bugün.
Şöyle aktarabilirim size. Bir gün işten çıktım. Direksiyonu çevirmeye çalışıyorum. Aynen daha yeni böyle kalkmıştım. Sola çevirmeye çalışıyorum. Dönmüyor. Allah'tan ana yolda değildim de bir yeri çarpmadım. Düşenler olmuş. Sonra zar güç uygulayarak zorla direksiyonu döndürdüm. Ama bir sıkıntı olduğunu anlamıştım. Sonra forumlara baktım. Gruplara baktım. 5-6 arkadaşta daha böyle bir sorun olduğunu gördüm, duydum. Sonra araştırmaya başladım tabii ki de. Araştırırken bir arkadaşla tanıştık. Aynı model bisikleti olan bir arkadaşla. Aynı sorunun başına geldiğini ve servise gittiğini, serviste gerekli müdahalenin yapıldığını, fabrikadan şuradaki bilyelerin iyi yağlanmadığı konusu hakkında bilgi verilmiş ve yağlama yapılmış, bilyeler değişmiş. Şu an gayet güzel kullanıyorum dedi. Tabii ben bunları öğrendikten sonra hemen bir içerik yapmak istedim. İçeriğim de şuydu. Video ile beraber burayı sökecektim ve yağlayacaktım ve bu içeriği de yapacağım. Ama beyaz bisiklette yapacağım. Çünkü geçenlerde servise gittim. Dedim ki servise, benim burası bugüne kadar 2 kere kilitlendi. Şu an kullanabiliyorum ama direksiyonu çevirirken gıcırtı geliyor buradan. Oradakiler de baktılar, incelediler. Hemen parça siparişi verdiler. Yaklaşık bir hafta içinde gelecek. Tabii iznimi aldım. Servis sürecini videoya alacağım arkadaşlar. Bizi serviste nasıl karşılayacaklar? Nasıl bir işçilik var? Kaç dakikada ya da kaç saatte bisikletimizi tamamlayıp bize verecekler? Ama şunu söyleyebilirim. Bu parça değişimi konusunda hiç zorluk yaşatmadılar bana. Servis süresini merak ediyorsanız lütfen kanalımı takip edip çünkü servis konusunda çok büyük söylentiler vardı. Hatta birkaç kişi bana şey demişti. Yani boşuna bakımlara gitme, garanti dışı kalsın çünkü servis hiçbir işe yaramıyor dendi. Ama bir problem yaşadık burayla ilgili ve servise gittiğimde hiç uğraştırmadan direkt parça değişimi yapalım dediler ve şu an parça bekliyoruz. Dediğim gibi çok yakın bir zamanda bu parça değişimini de serviste yapacağız ve bunun videosu, içeriği de gelecek. Onun dışında şehir içi gerçekten büyük bir veli nimet bu bisiklet. Neden böyle söylüyorum? Trafik derdi yok, <laughs> mazot derdi yok, benzin derdi yok. Çünkü biliyorsunuz ülkemizde mazot da, benzin de, LPG de oldukça zamlandı ve cepleri yakıyor. Onun dışında büyük bir enerji de veriyor. Yorulmuyorsunuz, gezmek hoşunuza gidiyor. Bilmiyorum, ben çok sevdim ve çevremde oldukça fazla kişi aldı elektrikli bisiklet. Herkes de çok memnun. Şöyle bir dezavantajı vardı. Daha yeni yeni popüler olduğu için ülkemizde yedek parçası sıkıntı olabilir mi ya da herhangi bir sıkıntı yaşar mıyız diye herkes çok tedirgindi.
Ama gün geçtikçe bu tedirginliklerin boşu olduğunu anlıyoruz. Gördüğünüz üzere şu an 280 kilometrede elektrikli bisikletim. Ama bir sorun yaşamadım bununla ilgili. Bu da aslında çok büyük bir sorun değil. Sadece yağlanmamış. Evet, burada fabrikanın büyük bir eksiği var belki de. Belki her modelinde yok, kronik bir sıkıntı değil. 10 kişiye denk gelmiş. Ama olsun, en azından bu sorunu çözebiliyorlar. Bence en önemlisi de bu. Elektronik şans işidir. Önemli olan aldığınız firmadan destek alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Bunu görmektir. Bu desteği de aldığımı gördüğümde mutlu oldum. Evet arkadaşlar, şimdi anneme uğrayıp bir şey alacağım. Hem böylelikle bu yeni taktığımız alarmı da denemiş oluruz. Şimdi şöyle yapacağım. Bisikletten iniyorum. Böyle ufak parklarda normalde kilidi takıyordum ama şu an alarmı takmış olduğumuz için hemen çıkıp ineceğim diye takmayacağım bunu. Burayı açıyorum ben. Açmadan önce elektriği kapatıyorum. Alarmı devreye aldım. Sesini duydunuz zaten. Ne olur ne olmaz diye bunu da kapatıyorum böyle. Şu an bu haldeyiz ve alarm devrede. Şu an yukarı çıkıp geleceğim. Geldiğimde bir alarmı da deneriz. Arkadaşlar bu saati de bu yüzden çok seviyorum. Bisiklete bindiğimi anlayınca direkt antrenmanı başlatıyor. İndiğimde de antrenmanı bitir diyor. Gerçekten spor için birebir. Tavsiye ederim bütçesi olana. Şu an hala bekliyoruz. Evet. Hanımın hizmette sınırı yok. Herhangi bir alarm sesi gelmedi. Sanırım hala bisiklet oradadır. İyi çalışıyorsa oradadır diye düşünüyorum. Şaka bir yana burada duruyor. Şimdi şu alarmı sizinle birlikte denemek istiyorum. Şunu şöyle bırakacağım. Bakın geldim mesela. Bunu taktım diyelim. Anladı. Taktıktan sonra bunu taktım ve direkt ötmeye başladı. Bakın şu tuşa basınca susuyor. İki tane kumandası var ve oldukça şiddetli bir sesi var. Gayet güzel görünüyor. Gerçekten olmazsa olmaz ürünlerden bir, parasını hak ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şuradan çıkarayım bisikleti. Bu arada çantanın derinliği hakkında da şöyle söyleyebilirim. Oldukça derin. Mikser, büyük bir mikserimle şöyle koyuyorum.
Evet, gayet rahat bir şekilde mikseri de içine aldı, sığıyor. Evet, yolumuza koyulabiliriz. Evet arkadaşlar, çok yakında ayna montajı da yapacağız. Kanalda olacak. Decathlon'dan aldım bu aynaları. Oldukça premium bir havası var. Sanki bisikletin orijinal parçasıymış gibi görünüyor. Eli gazımız var. Zaten videosunu çekmiştik. Ve çok yakında bu gidon çaltıcı ve telefon tutacağının videosu gelecek. Takipte kalın. Evet, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Yapmak istediklerimden de biraz bahsetmek istiyorum. Ara ara bisiklete böyle parçalar, yararlı gördüğüm parçaları aldıkça, bakın bu gelen ses bilyeden geliyor, çat çut diye. Ben ilk bunu kablo sesi sanıyordum. Altta kablolar vuruyor sanıyordum. Ama bu ses bilyeden geliyormuş. Faydalı gördüğüm ürünlerin kutu açılımını yapıp montajını yapacağım bisiklete. Onun haricinde <clears throat> böyle gezilerimiz olacak. Güzel planlarım var. Uzun yola çıkabilirim. Tabii sizle beraber. Tek sıkılacağımdan eminim. Elimde bu kamera. Umarım görüntü kalitesini, mikrofonu beğenmişsinizdir. Bir aile olmak istiyorum aslında. Umarım bunu da başarabiliriz. Tabii şunun da farkındayım. Ne kadar kaliteli içerikler üretirsem o kadar büyük bir aile oluruz. Evet arkadaşlar, güzel bir kısa gezinti olsun istedim. Tek hedefim şu an için bu servis süreci hakkında bilgi vermekti. Çok yakında servis süresi neler yaşadığımı güzel bir video haline getirip sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın ve abone olun.